It's my sweet beginning.
Allah başladı.
Merhaba, ben Eren, yanımda Kadirhan var. Bugün Smash oynuyoruz. Takım Kadir, takım takım.
Volvor. Wolverine.
Lan Kadir!
<laughs>
Lan! <laughs> Oğlum.
Oğlum bana hiçbir şey bırakmıyorlar adamlar. Kenarda da hiçbir şey bulamıyorum. Yeter bıktım.
Allah.
Bu...
Üf.
Yemek.
Oh, adamı düşürdüm Kadir, adamı düşürüyorum.
Yemeğim var.
Adam düşüyor.
Abi.
Düştü, düşürdüm.
Oğlum bana şey gerek. Bir item. Şu ana kadar sadece et alıp.
Of of.
<laughs>
Lan taşıyor. Kadir <laughs> geldim.
Allah'ım ya. Ulan Wolverine. Oh! Eren bana dalmaya çalışma.
Lan oğlum ne yaptın? Bu ne? Oha giant.
Ulan. <laughs> Wolverine. O Ender Eye.
Adamı düşürdüm. Lan yanıyorum abi senin yüzünden ya.
Oğlum bu texture pack'te Ender Eye şey yapıyor. Göz kırpıyor.
Allah, adam beni taşıyor.
Senin yanına geleceğim.
Oğlum adam taşımak varmış.
Aa, kendimi lava ışınladı.
Lan oğlum adam taşımak varmış bak.
Allah'ım TNT.
Oh oha.
O adamı uzaklaştırıyor. Hayır, beni taşımaya çalışıyor. Ulan Wolverine.
Lan Kadir. Oha, diamond kılıcım var. Lan taşıma beni.
Hayır, adamın oku var. Oku yayı ve insanlığı yok. Allah beni vurdu yani. Bana dalmadı. Wolverine.
Lan oğlum taşıma beni bir.
Eren. Yanındaki adama gönderme yapıyor. Oo. Oo.
Of, oltası var, oltası var. Abi büyüksün. Lan bırak beni, yetti artık.
Gel lan şuraya.
Oğlum öldüm ya. Adam beni taşırsa atarsa ölürüm.
Sen bana ok atmaya mı çalıştın lan?
Öldüm işte.
Oğlum öldün ama canlarım bitmedi. Ben kendim tarafından öldürdüm.
Of, adamı havada vurdum.
Otur. Allah. Nerede lan bu? Gel lan şuraya.
Allah Kadir, kendim düştüm.
Adam kendini lava attı.
Of, bir canım var.
Ha çocuğu. Allah atmaya çalışıyor. Ha, hayır. Oh yes, adamı dışarı gönderdim.
Ölme.
Merhaba. Lan yapma, dalma. Daha bir adam daha var Eren, yapma, ayıp. Hı!
Allah. Oğlum bak dalma, bir canım var. Adama dalalım.
Sen yaptın ilk.
Hayır yapma. Takım.
Adam nerede yalnız?
Aşağıda. Nasıl oraya nasıl gittin mal?
Oğlum adam nerede?
Lan! Ulan adam! Ulan adam! Düş lan oraya! Düş lan! Sana düş.
Oğlum adam oraya nasıl gitmiş?
Düş deyince düşeceksin. Düşeceksin.
Kadir oraya nasıl gitmiş adam?
Düş deyince düşeceksin oğlum. Öyle yok. Öyle düşme.
Oha!
Düşeceksin.
Allah!
Yes, düşürdüm. Aa, kılıcım var.
Adamın iki canı var lan.
Lan adamı en azından bir kere öldürdüm. Gel lan buraya.
Oha! Oha! Oha!
Ne oluyor lan? Oo, Eren görüşürüz.
Lan! Hu!
Kime mi?
Hu! Hu! Hu!
Allah.
Allah!
O adamın adı Hacı olsa daha güzel olacak değil mi?
Sacı, Hacı. Hacı 4.
Nerede? Nerede lan bu mal? Hı!
Allah lava düştü.
Lan!
Oğlum tam kapıya bakıyordum ya.
Lan! Ne kapıya bak. Oğlum sen niye çıktın?
Ya odamın kapısına bakıyordum böyle.
Sen niye çıktın?
Ya çıkmadım, şu anda sizi izliyorum.
Neden öldün mü?
Evet.
Ha tamam. Tamam oğlum. Beyko. Lan.
La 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 la. Bir tarafta Hacı, bir tarafta Chat Koli.
Oradaki bu
Kim kazanacak?
<laughs> Chat koyunca deyince daha ayrı bir komik oldu.
<laughs>
<laughs> Lan. Lan.
Oğlum ben niye Kadirhan demedim?
Hayır,
Hayır Kadir ölme. Ölme.
hala bir canım var.
Oğlum ben niye Chat Koli istedim?
Oğlum.
Ben Kadirhan demedim, Chat Koli istedim.
%11'im kaldı, çabuk bunu yapabilirim. Come here. Ulan. Yumurta at.
Oha Giant.
Yumurta attı bir. Atladı. Böyle olur. Adamın arkasına salak salak şeyler göndermeyecek. Ya lan Allah ne Wither'ı lan. Wither nereden çıktı şimdi? Neyse şu bombayı atalım da. Hı, al.
Lan bombaya ben girdim.
Yalan.
Kadirhan şu anda lav banyosu yapıyorum. Oh yeah. Adam GG yazıyor. Neresi GG akıyor?
Oğlum daha oynamadık ki. Daha bitirmedik. Bu niye Wither var burada?
Ya ne bileyim, şimdi sana dalıyormuş, kaç. Ona dokunma.
Nerede lan bu? Gel buraya.
Hadi hadi alırsın, alırsın abi. Alırsın Kadir, güveniyorum sana.
Çorçacı. Nerede lan bu?
Bir tarafta Chat Collins, bir tarafta Hacı. Kim kazanacak?
<laughs> Sacı.
Adam Türkmüş la.
Allah son anda Kadir abi.
Adamın yazdığını gördün mü?
Kim?
Ali.
Lan. Lan. Türk insan var. Allah bomba attı mı?
Oğlum bana yemek gerek lan acil.
Oğlum sen 28'sin, adam kaç? Adam Sagi bakayım kaç mı?
Ben nereden biliyorum?
55. Adam %55. Oğlum üstünde yazıyor.
Ha doğru. Ben hiç bakmaya çalışmıyorum çünkü bakarsa... Aa elma.
Lan adam alıyordu neredeyse.
Bekle lan. Hiç hemen şu yes Ender Eye'yi alalım. Korumalı da alalım şu malı. Lan. Ulan hacı. Lan hacı. Hacı.
Oğlum o öldü.
Ulan.
Oğlum daha 2-1 ya. Lanet olsun.
1-1. Haydi bakalım hacı.
Hacı. Chat Collins. Hacı Chat Collins'in arkasından dalıyor.
Ay, ha!
Hacı Chat Collins kurtuldu. Hacı Hacı kim ölecek?
Aa!
Chat Collins yine ölümden döndü. Hacı peşinden gidiyor.
Aa! Öldü.
Chat Collins korkuyor mu ve öldü. Sonu böyle olacağı belliydi. Kaç FPS alıyorum? 40.
Kazandı hacı lan.
Oğlum.
Lan hacı. Lan nasıl 164 tane topladım? <laughs>
Abi nasıl topladın?
O ben nasıl? Ben o 164 tane bile tamam. Top item. Ha tamam 18 tane item toplamışım. Oğlum ben ikinci.
Oğlum nasıl çıkacağız arenadan? Ben kaldım burada.
Oğlum. Hap yap. Bitir bir video.
Oğlum videoyu bitirmeyeceğim. İkinciyi çekeceğiz şimdi.
Ha doğru.
Şaka lan, o çok uzun olur. Neyse arkadaşlar. Bir videoda daha beraberdik. Öbür bölümlerde görüşürüz.
Eren
Bay bay.